Merhaba dostlar. IDE'lerin çöldeki kum tanesi gibi çoğaldığı, arttığı bir dönemde yaşıyoruz. Ve bu IDE'lere yeni bir IDE eklendi. Ancak bu sefer normal IDE mantığının çok çok dışında bir IDE ile karşı karşıyayız. Bu IDE'mizin adı Amazon'un yeni duyurmuş olduğu Kiro isimli IDE. Ama sadece yeni bir IDE ya da yeni bir editör gözüyle bakmayın. Hani hep diyorduk ya context engineering falan. İşte tam da context engineering, yani vibe kodlama yapan ya da AI destekli kodlama yapan kişilerin işini görecek ve hatayı minimuma indirecek bir sistemle yeni bir IDE geliştirmişler. Bu da aslında Agentic IDE dünyasındaki yeni bir dönemin başlangıcı diyebiliriz. Biliyorsunuz Cursor 9 milyar değerlemeye ulaşmıştı. Hepimiz alışmıştık. Sonra Windsurf, Trae ve benzeri IDE'ler çıkmaya başladı. Veya open source birçok IDE de ortaya atılmaya başlandı. Ama işte Amazon gibi bir dev devreye girince işler değişiyor. Yani Cursor için sıkıntı olabilir. Her firavunun bir Musa'sı vardır derler. İşte tam olarak o durum. Windsurf'te de gelişmeler yaşandı. Windsurf IDE'nin tüm kadrosu CEO'suna kadar Google'a transfer oldu. OpenAI 3 milyar dolara satın alacaktı gibi söylentilerden bahsediyorduk. Sonrasında bu ne demek oluyor aslında? Google'ın kendi IDE'sini çıkarabileceği manasına geliyor. Çıkarmasa bile AI Studio'ya entegre bir Agent Based App Builder ortamı geliştirebilir. Ama asıl mesele şu. IDE yapmak artık problem değil. Önemli olan işlev, maliyet, verimlilik. İşte Kiro'nun Specs, Agent Hooks, Steering gibi özellikleri aslında Context Engineering süreçlerinin projenize nasıl entegre edildiğini çok iyi bir şekilde gösteriyor. Şimdi bizim bu Kiro IDE'miz nedir? Nasıl çalışır? Biraz temel çalışma prensiplerine bakalım. Dosya ve kod yönetimi var. Yani workspace'inizdeki dosyaları okuyabilir ve düzenleyebilir. Kod yazabilir, hata ayıklayabilir ve optimize edebilir. Ayrıca dosya arama ve içerik analizi yapabiliyor. İki tane otonom modu var gördüğünüz gibi şurada. Autopilot ve Supervised modu. Autopilot modunda dosyaları otomatik olarak değiştirebiliyor. Supervised modunda ise değişiklikleri uygulamadan önce bizim onayımıza sunuyor. Bağlam yönetimi var. Hash file veya hash folder ile belirli dosya ve klasörleri referans alabiliyor. Hash problems, hash terminal, hash git diff gibi IDE durumunu görebiliyor. Hash code base ile de tüm kod tabanını okuyabiliyor. Şimdi bir steering kısmımız var burada, görüyorsunuz bakın. Steering kısmı aslında dosyalarımızın içerisindeki standart ve proje bilgilerini sakladığımız yer. Yani daha önce Context Engineering videomuzda bir context klasöründen bahsetmiştik. İçerisinde projemizin sınırları vardı. Bu Agent Steering'i de aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Agent Steering içerisinde Rules MD dosyamız, Product MD dosyamız, Tech MD dosyamız, Structure MD, Software Architecture MD dosyalarımız gibi bu Markdown formatında verdiğimiz sınırları çizdiğimiz kısım aslında Agent Steering kısmı. Buranın içerisine oluşturuyoruz. Şimdi bir de bizim Specs kısmımız var gördüğünüz gibi. Specs kısmı aslında spesifikasyonlar demek. Yani karmaşık özellikler için yapılandırılmış geliştirme süreçlerimizi burada hallediyoruz. Tasarım, gereksinimler ve implementasyon aşamalarını yönetiyoruz. Bir de bizim Agent Hooks diye bir bölümümüz var. Aslında burası ise belirli olaylar gerçekleştiğinde otomatik çalışan görevler gibi diyebiliriz. Örnek verecek olursak dosya kaydedildiğinde testleri çalıştırma gibi. Ve son olarak zaten MCP Server'ı çoğunuz biliyorsunuz. MCP Server ile harici araçları entegre ediyoruz IDE'mize, agent'ımıza. Şimdi arayüze geldiğinizde tam olarak böyle geliyor. Bakın, bu altta Kiro'nun ikonu var. Kiro. Kiro'ya basarsanız aslında bu sekmeler açılacak, oluşturacaksınız. Yani Specs, Agent Hooks, Agent Steering ve MCP Servers kısımları. Şimdi birazdan bir uygulama üstünden göstereceğiz. Daha sonra bakın, burada Extensions kısmı var. Tıpkı Visual Studio gibi mesela buraya bir rule code kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim. Bir de zaten Explorer kısmımız var. Bu Kiro'yu oluşturduktan sonra buradan görebiliyoruz dosyaları. Sonra sağda, sağ üstte bir chat işareti var, ikonu. İkona basınca aslında Vibe ve Spec modu açılacak size. Vibe biraz daha doğal dilde geliştirme yapan kişiler için, çok ileri seviye profesyonel olmayan projelerde kullanabileceğiniz mod diyebiliriz. Yani chat tabanlı bir mod. Spec ise daha profesyonel context'i belirlemiş olduğunuz projeniz için, daha ileri seviye projeler için kullanabileceğiniz mod olarak özetleyebiliriz. Şu an Sonnet 4.0 ve Sonnet 3.7 ile destekleniyor. Diğer dil destekleri gelmedi. Tahminime göre gelecektir. Ya düşünsenize, Anthropic ve Amazon güçlerini birleştiriyorlar. Anthropic Cursor'dan desteğini çekiyor. Kiro uçar, Cursor inanılmaz bir değer kaybedebilir böyle bir durumda. Tabii ki bu bir senaryo. Şimdi Spec moduyla başlayalım. Kiro'nun en güçlü özelliklerinden biri. To Do App üzerinden anlatacağım size. Yani Spec basitçe söylemek gerekirse projenin DNA'sı diyebiliriz. Vibe coding yapanlar bilir. Bazen kafanda net bir fikir var ama AI'ya nasıl anlatacağını bilmiyorsun. İşte Specs tam olarak bu sorunu çözüyor. Zaten 3 ana dosyadan oluşuyor Specs. Şimdi burada artıya bastığınız zaman ismine To Do App diyebiliriz. Şimdi To Do App diyeceğiz Spec kısmına. Şimdi kendisi oluşturacak zaten Specs kısmını. Şimdi gördüğünüz gibi Specs kısmını kendisi oluşturdu. İçerisinde gereksinimler, requirements, design ve task list kısımları var. Şimdi burada kendisi de oluşturuyor bu şekilde. Ancak biz kendimiz de bunları değiştirebiliyoruz. O fırsatı da sunuyor. Bir de design kısmımız var. Bakın, buraya reline yaptığınız zaman kendisi design kısmını oluşturmaya başlıyor. Design oluşturduktan sonra task list'e geliyoruz. Task list kısmını oluşturuyoruz. Siz bunu beğenmediniz mi? Elinizde kendi context'iniz vardır. Onun için bambaşka içeriğini yapabilirsiniz. Şimdi ona örnek de vereceğiz zaten. Şimdi ise design ve task list kısımlarını da gördüğünüz gibi yaptırdık, tamamladık. Peki design kısmı neydi? Ne yapıyordu? Ne işe yarıyordu? Buranın içerisinde aslında projenin nasıl görüneceğini, hangi teknolojileri kullanacağınızı, komponent yapısını planlıyorsunuz. Renk paleti, tipografi, layout, yani vibe coding'de genelde eksik kalan kısımlardı. Context engineering bunları gidermişti. Ancak orada da oluşturmak problemdi. Şimdi direkt yapay zeka oluşturuyor. Sizin yapmanız gereken ise içerisini kendinize göre gerekli değişiklikleri yapmak. Eksik varsa eksikleri gidermek. Ama tamamen chat kısmından yönetiyorsunuz süreci. İşin güzel yanı da o diyebiliriz. Şimdi bir de tasks kısmımız var. Task list. Burası ise en önemli kısımlardan biri. Projeyi nasıl adım adım yapacağınızı planlıyorsunuz. Önce setup, sonra komponentler, sonra styling. Agent'ın hangi sırayla ne yapacağını biliyor oluşu da mükemmel bir özelliği bu arada. Bu sayede kaotik bir şey yap, olmadı başka bir şey döngüsünden kurtulmuş oluyorsunuz. Zaten context engineering dediğimiz süreç sizi bundan kurtarıyordu. Bir IDE'ye bu süreçleri bu şekilde entegre etmek ve chat kısmından yönetebilir yapmak gerçekten büyük başarı. Açıkçası Kiro'da gelecek görüyorum. Peki Agent Hooks kısmı nedir? Çok sağlam bir özellik gerçekten. Peki Hooks nedir aslında? Belli olaylar gerçekleştiğinde otomatik çalışan görevler diyerek kısaca tanımlayabiliriz. Mesela JavaScript dosyasını kaydettiniz. Otomatik test çalışıyor. Komponent oluşturdunuz. README dosyası otomatik güncellenmiş. Kod formatı bozuk, otomatik düzeltiyor. Tam olarak bu süreçleri yapıyor. Vibe coding yapanlar için müthiş. Çünkü sürekli testleri çalıştır, formatla, dokümante diye uğraşıyordu. Agent destekli kodlamada en büyük sorun sürekli micro management yapmak zorunda kalmaktı.
Hooks bunu ortadan kaldırıyor. Peki biz Hooks'un içeriğini nasıl doldurmalıyız? Çok basit. Doğal dille yazıyoruz. JavaScript dosyası kaydedildiğinde testleri çalıştır diyorsunuz. Kiro anlıyor ve hook'u dolduruyor. Teknik detaylarla ekstra uğraşmaya gerek yok. Bakın, burada artı kısmı var. Artıya basınca burası hook kısmımız aslında. Bizim dolduracağımız bölüm tam olarak burası diyelim. İçerisine mesela ne yazabiliriz? Şöyle bir metin yazabiliriz. JavaScript dosyası kaydedildiğinde otomatik olarak testleri çalıştır. Sadece .js ve .jsx dosyaları için tetiklensin. Test sonuçları terminalde gösterilsin ve hata varsa bildirilsin dedik. Şimdi gördüğünüz gibi ilk hook'umuz oluşturuldu. İsmi de JavaScript Test Runner diyor. Şimdi yeni bir hook oluşturacağız. Onu da yine artıya basacağız ve açılacak. Buraya ise dedik ki React Component dosyası kaydedildiğinde kod formatını kontrol et ve düzenli ESLint kurallarına uygun hale getir. Import sıralamasını düzenle ve unused importları temizle. Bunu da dedikten sonra yine burada gönderiyoruz ve farklı bir hook daha oluştur. Böyle isterseniz 20 tane hook oluşturun. Her şeyi otomatik hale getirmiş olursunuz. Şimdi ise Agent Steering kısmına geldik. Bu da çok kritik bir özellik. Steering nedir? AI'ya nasıl davranacağını öğretmek diyebiliriz. Takım standartlarınızı, kod yazım kurallarınızı, tercihlerinizi burada tanımlıyorsunuz. Vibe Coding'de şu sorun vardı. AI her seferinde farklı yaklaşım benimsiyordu. Bir seferinde class component yazıyor, diğer seferinde functional, bir seferinde CSS in JS kullanıyor, diğer seferinde CSS modules. Bu da tutarsızlık oluşturuyor ve çok sinir bozucu bir özellikti. Steering ile şunu diyorsunuz. Sadece functional component kullan. Arrow function tercih et veya camel case naming convention uygula. Her component için test yaz. Artık AI her zaman bu kurallara uyacak, uymak zorunda. Bir kere onun çerçevesini, context'ini belirlemiş oldunuz. Bir nevi rules dosyası gibi düşünebilirsiniz. Peki nasıl doldurmalıyız? Projemizin DNA'sını yazıyoruz. Hangi teknolojileri kullanacağımızı, nasıl kod yazacağımızı, dosya organizasyonumuz nasıl olacak onu, agent destekli kodlamada consistency çok önemli. Steering bunu garanti altına alıyor. Peki nasıl oluşturuyoruz? Burada Generate Steering Docs yazıyor ya, ona basıyorsunuz. Bu şekilde şimdi kendisi oluşturmaya başlıyor. Önce bir analiz edecek projemizi, specs kısmını, agent hooks'umuzu, neyin ne olduğunu anlayacak, sonra içeriğini yazacak. Şimdi ise gördüğünüz gibi rules.md isimli dosyamızda kurallar belirlendi. Ve artık specs tamam, agent hooks tamam, agent steering kısmımız tamam. Yani basit olarak projenin birçok kısmını halletmiş olduk. İsterseniz bakın tekrar dosyanın içerisine refine deyip yeniden oluşturtabiliriz. Veya yeni agent steering dokümanları da ekleyebiliriz. Kendi dokümanlarınız varsa onları da buraya ekleyebilirsiniz. Kendi dokümanınız yoksa buradan direkt kendiniz de oluşturtabilirsiniz chat kısmından. Son olarak MCP Servers kısmı var. Bakın, basınca üzerine direkt MCP server'ınızı ekleyebiliyorsunuz. Ben buraya Firecrawl MCP server'ımı ekliyorum örnek verecek olursak. MCP server'ım bu şekilde bakın eklendi. Sol altta diyor ki Firecrawl MCP connected, yani bağlanıyor. Bağlandığında zaten connected diyecek ve aktif halde kullanılabilir olacak. Diğer MCP serverlar da bu şekilde düzenli olarak alt alta görünecek. Şimdi tüm yapımızı kurduk artık. Yapımız kurulduktan sonraki süreçte gördüğünüz gibi Kiro To Do uygulaması spec'i hazırladık, hook'ları kurduk, steering kurallarını belirledik. Şimdi kodlamaya başla dedikten hemen sonra gönderiyoruz ve Kiro ne yapıyor? Kodlamaya başlıyor. Şimdi gördüğünüz gibi Kiro ne yaptı? Tüm task'leri sıraya göre uygulamaya başladı. Task 2, task 3, task 4, 5, 6, 7 içerikleri vesaire. Yani task dediğimiz kısım neresiydi?
Tam olarak burası. To Do app'imizin içerisindeki task listemizi uyguladı arkadaşlar. Ve sonuç gerçekten mükemmel. O kadar düzenli ve güzel kodluyor ki hiçbir context'in dışına çıkmadan tam istediğimiz şekliyle. Şimdi çalıştıralım basit To Do app uygulamamızı. Bakalım nasıl çalışıyor. Böyle basit haliyle güzel bir uygulama yaptı. Çalıştırmayı deneyelim. Tik atalım. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça güzel çalışan, tatlı çalışan bir app yaptı. Biz basic bir şey üzerinden bu şekilde yaptık. Hiçbir şekilde context sınırları dışına çıkmadığını da görmüş olduk. Şimdi dostlar, sonuç olarak Kiro'nun bu özellikleri Specs, Agent Hook, Steering, MCP aslında Context Engineering süreçlerinin projenize nasıl entegre edildiğini gösteriyor. Bu sadece kod yazmak değil, projeyi baştan sona planlayıp yönetebilmek. Bunu bir IDE'ye bu haliyle entegre etmeleri, bu yapıyı kurmaları açıkçası Kiro'yu gözümde mükemmel bir yere konumlandırdı. Özellikle vibe coding yapıyorsanız şu an aylık 50 kullanım hakkı veriyor, 50 istem. Ancak 19 dolar gibi bir ücreti var. Profesyonel olarak kullanmak isteyenler kesinlikle deneyip ona göre karar versinler diyelim. Agentic IDE dünyası artık yani hızla gelişiyor. Kiro en basit haliyle bu şekildeydi. Siz de benim anlattığım şekilde aynı adımları uygulayarak projelerinizi geliştirebilirsiniz. Context Engineering yapısını bu kadar başarılı bir şekilde sistemlerine entegre etmeleri gerçekten artık Cursor'a ayağını denk al dedikleri manasına geliyor. Ki bence zaten değerleme kaybına uğrayacaktır. Kiro'nun böyle es geçilecek bir IDE olduğunu düşünmüyorum. Eğer Context Engineering kavramına yabancıysanız son videomuzu izleyebilirsiniz. Orada hiç bilmeyen anlayacağı şekilde anlatmıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.